Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazısının genel kurulda milletvekillerinin karşısında yer alması sadece bir yönetim ilkesini değil, aynı zamanda bir milletin tarihsel dönüşümünü de yansıtır. Bu söz Osmanlı'nın tek adam egemenliğinden Cumhuriyet'in halk egemenliğine geçişinin net ifadesidir. Üyeler bu yazıyı her gördüklerinde milletin hizmetkarı olduklarını hatırlar, yetkilerinin kaynağı karşılarında duran bu ilkedir. Atatürk egemenliği bir ayrıcalık olmaktan çıkarıp bir hak olarak millete sunmuştur. Bu yazının genel kurulda varlığı demokrasinin yaşayan bir ruhu gibi salona nüfuz eder. Kararların ve yasaların milletin iradesine dayandığını sürekli olarak vurgular. Bu sadece bir cümle değil, bir